Merhaba arkadaşlar. Bugün edebiyat çekmeyeceğim. Bugün birazcık başarının temellerinden bahsetmek istiyorum. Değişik bir video olacak. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar ilk önce başarıya ulaşmanın temeli herkes yani birbirinden değişiyor yani. Herkesin herkese göre değişiyor. Bu arada hani e, öncelikle sizin bir başarıya ulaşmanız için insanları dinlememeniz lazım. Şöyle mesela ben edebiyat istiyorum. Hem de çok istiyorum. Edebiyat öğretmenliği istiyorum. Ama mesela çevremdekiler bana hayır edebiyat öğretmeni olma, ataması yok. Hayır git bir dişçi ol, git bir hekim ol, git bir hakim ya da ol, git avukat ol, git savcı ol, git doktor ol vesaire vesaire diyorlar. Ya da hani edebiyat okuma, edebiyat ne be, edebiyat her yerde var. Bilmem git matematiğine çalış, matematiğe yoğunluk ver, edebiyatı unut diyorlar bana. Sizce arkadaşlar bu mümkün mü? Değil. Neden? Çünkü örnek veriyorum, sizin en sevdiğiniz ders tarih. Çok seviyorsunuz. Yani tabii ki tarih seven yoktur. E, tarih sevmeyen yoktur. E, ama eğer hani bazıları gelip size diyor ki tarih öğretmenliğini boş ver. Ama siz tarih öğretmenliğini deli gibi istiyorsunuz. O, o insanlara vereceğiniz cevap ne olurdu? Hayır, ben tarih öğretmenliği istiyorum. Böyle. Ben de bunu diyorum. Hani ben insanların benim yerime karar vermesini istemiyorum. Çünkü biliyorum ki yani arkadaşlar size direkt tek önerim şu. Hedefinizle alakalı. Lütfen eğer bir hedef seçiyorsanız böyle kendi mutlu olacağınız bir şey seçin. Hani bu hiç fark etmez. Doktor, kardiyoloji mi yoksa nöroloji mi? Bel hiç fark etmiyor. Siz eğer onu düşüneceksiniz. Ben kalp cerrahı olarak rahat etmiyorum. Ben istemiyorum kalp cerrahı. O zaman beyine gideceksiniz. Mesela. Yani çünkü eğer sevmediğiniz bir mesleği yaparsanız tabii ki hani bu sizi çok sıkar ve hayatınız boyunca o mesleği yapacaksınız. Ee, eğer yapmazsanız tekrar üniversite okumanız lazım. dört yıl o da anca hayatınız gider. Atanma durumu e, biliyorsunuz Türkiye şartlarında atanmak çok zor. Ve şöyle, ben edebiyata atanmasam bile on yıl beklesem bile hani cidden böyle bir şey olacağını bilmiyorum. Olabilir, olmayabilir. Bakacağız o zamana göre. Ee, böyle şey olsa da bile hani çok cart curt olsa da bile hiç takmayacağım. Sadece edebiyat deyip geçeceğim. Niye? Çünkü edebiyatta mutlu olacağımı biliyorum. Ama hayır. Ben eğer herkesin sözünü dinleyip ya da hani annem annemin sözünü dinlesem ve edebiyat seçmesem, gidip bir hemşirelik seçsem ben hemşirelikte mutlu olamayacağım. Çünkü edebiyatı seviyorum ve edebiyat bana hani değer, ver- değer veriyor. Evet, değer veriyor. <laughs> Niye biliyor musunuz?
Tabii ki de hani ben belki de matematiği yapamadığım için böyle hissediyorum da şöyle hani siz edebiyattan nefret ediyor olabilirsiniz. Çünkü vardır böyle, benim de arkadaşlarım var edebiyatı sevmiyor. Benim yüzüme karşı söylüyorlar, hatta mizah yapıyorlar, ben de katılıyorum yani. Şöyle e, kendileri açıyorlar. E, işte ben edebiyattan nefret ediyorum, yapamıyorum. Böyle sıkılıyorlar derste. Niye? Edebiyatı yapamadıkları için sıkılıyorlar. Şimdi arkadaşlar size bir sorum olacak. Bir yemeği pişirmeyi bilmiyorsanız o yemeği nasıl pişirebilirsiniz? Pişiremezsiniz. Nasıl pişirildiğine bakarsınız değil mi? Siz de edebiyatı yapamıyorsanız edebiyatı nasıl yapacaksınız? Edebiyatın nasıl yapıldığına bakacaksınız. Bu, bu şekilde hani video izleyerek benim videolarımı izleyebilirsiniz. İstek videoları olursa yazıp yazabilirsiniz ki ben onları anlatırım. Hani Hatice ben cümlenin öğelerinde zorlanıyorum. Anlatırım. Fecraat'te zor anlatırım. Hepsini anlatırım. Çünkü hep, hep bütün konulara hakim ve anlatırım arkadaşlar. Kolay. O işler kolay. Sadece sizin bir hedef belirlemeniz lazım. Sırf başarıya ulaşmak için. Eğer hani şöyle derseniz ben tarih öğretmenim, öf boş ver yani ben bunu on birinci on ikinci sınıfta karar veririm. Hayır. Siz on birde bir bölüm seçeceksiniz. Eğer eşit ağırlığa giderseniz siz daha çok hani e, biyoloji, kimya, fizik görmeyeceksiniz. Kimya, fizik, biyoloji <laughs> diye sıralanıyor da görmeyeceksiniz. E, bu yüzden sayısaldan geri kalacaksınız. Doktor çok zor olacak. Ama mesela sayısala gitseniz ve sözel bölüm isteseniz sözel az göreceksiniz. Mesela coğrafya görmüyorsunuz. Bu sefer olmayacak mesela. Ayrıca o coğrafya çalışmanız lazım. Bu yüzden arkadaşlar sizin aynı hani dokuzuncu onuncu sınıflardayken sizin karar vermeniz lazım. Mesela örnek veriyorum, siz öğretmen olmak istiyorsunuz. Ne öğretmeni? Coğrafya öğretmeni. Örnek verdim ya da tarih öğretmeni. O zaman direkt eşit ağırlığa. Çünkü sayısalda yok. Tam sayısalda vardır ama tekrardan sözlere ağırlık bir şekilde çalışmanız lazım. Hani sayısalda daha çok ağırlık sayısal dersler olduğu için böyle yapmanız lazım. Ve arkadaşlar diyorum ki düzenli çalışma. Mesela ben açık konuşmak gerekirse edebiyata düzenli olarak çalışmıyorum ki çalışmam da. Hayır yani bir sınav olmadığı sürece hani konulara direkt böyle bakmadığım sürece ciddi, ciddi bir şekilde yani çalışmam. Mesela ben bu edebiyat kitaplarını alıyorum. Ö A B T kitabı. Alıyorum ama cidden düzenli bir şekilde ben evde çalışmıyorum edebiyata. Hiçbir derste çalışmıyorum. Hiçbir derste çalışmıyorum derken o şekilde de algılamayın. Yani düzenli olarak çalışmıyorum. Niye diye sorarsanız Hatice o zaman sen nasıl sınıf geçiyorsun? Hani nasıl öğretmen olmayı planlıyorsun? Şu şekilde bir planım var. Evet derslere çalışıyorum ama düzenli değil dediğim gibi. Çünkü hiç hevesim yok. Mesela matematik ve fizik harici tüm derslerim iyi. Çünkü hepsi sözel. Kimya bile hani kimyada biraz birazcık sayısal var. Çok azıcık var. Onu da yapabiliyorum zaten. O kadar var. Biyoloji de. Biyoloji sözel. Biyolojinin matematikte yani sayısalda ne işi var? Biyoloji sözel sırf fene girdiği için. İşte o sözel, coğrafya sözel, tarih sözel hepsini yapabiliyorum. Çünkü ezber hemen direkt veriyor hoca işte sınavda çıkacak konuları bakıyorum. Bu bu bu. Ezberledim bile. Yani bir iki okuyuşta ezberliyorum yani. Ben ikinci sınıfta İstiklal Marşı'nın on kıtasının hepsini beraber ezberlemiştim. Videom bile var. Çok utanç verici. Asla koymam. Ee, Böyle arkadaşlar sizin bir plan oluşturmanız lazım. Gerekirse benim videolarımı izleyin. Gerekirse bana yazın, hani ben bunu istiyorum. Ben bugün divan edebiyatını istiyorum. Bu sanatçıları istiyorum. İşte söz sanatlarını istiyorum. Aruz ölçüsünü istiyorum. Hepsini anlatırım. <laughs> Aruz ölçüsünü birazcık iyi bakmıyorum. <laughs> Ama olsun, tabii ki de anlatırım. Ee, sadece demek istediğim cidden eğer bir başarıya ulaşmak istiyorsanız kendinize bir hedef belirleyin, düzenli çalışma belirleyin. Lütfen insanların sözünü takmayın. İnsanlar hep konuşur. Hani siz, çok özür diliyorum bunu söylediğim için ama bir hayvan size e, sizi korkutmak için bir şeyler, mesela bir köpek havlıyorsa dönüp ona e, hani biraz daha mücadele verirseniz ne yapar? Tekrar tekrar havlar ona zarar vereceğinizi düşünüp. İnsanlar da böyledir. Eğer o size geri konu size konuştukça, böyle kötü konuştukça siz de eğer ona geri cevap verirseniz kendisi de çok böbürlenecek ve bu onun hoşuna gidecek. Niye? Sizi sinirlendirmeye başardı. Çünkü kıskanılacak birisiniz. Hepimiz kıskanılacak biriyiz aslında. Sadece çalışmayı, düzenli çalışmayı ve hedef koymayı bilmiyoruz. Ben hedef koyarken arkadaşlar ne kadar zorlandım biliyor musunuz? Mesela ben başta diyordum ki ben İngiliz Dili ve Edebiyatı okuyacağım, Amerika'ya gideceğim diyordum. Başvurularım bile hazırdı benim. Şey hazırdı. Üç üniversite şey tercih direkt vermiştim. Hani hangisi kabul ederse Texas Üniversitesi, ikisi iki tane daha var vermiştim. İkisi Washington'da mesela. İkisine vermiştim. Direkt yani sonra dedim ki hayır Hatice, sen Türkiye'de Türk Dili ve Edebiyatı okuyacaksın. Ben Türk Dili ve sen Türk Dili ve Edebiyatı nasıl vazgeçiyorsun dedim. Kaç kere böyle fikir değiştirdim ben, biliyor musunuz? Yani bu aslında birazcık da zamana bırakmanız gereken bir şey. Çünkü kararlarınız hep değişir. Sadece siz hangi derste daha çok mutlu olduğunuza bakın. Hani kendinize evde böyle yapın. Ben edebiyat çalışırken ben mesela nasıl aklımda kalıyor biliyor musunuz? Bu arada akılda, akılda kalma şeyleri de var. Mesela nasıl aklımda kalıyor biliyor musunuz? Ne yapıyorum? Sanki karşımda, karşımda birisi var. Evet, Tanzimat döneminde e, şu şu kişiler vardı. Şöyle e, eserler çıkar. Böyle yapıyorum. Sanki kişi bar, e, önümde başka birisi var ve ben ona ders anlatıyormuş gibi yapıyorum ve bu benim aklımda kal- kalmasını kalmasını sağlıyor direkt ve çok çok iyi hatırlıyorum o benim anlattığım konuyu. Saniye direkt kelimesini bile hatırlıyorum. Ee, ve hani eğer ders çalışırken hafiften bir sakız çiğneseniz de güzel olur. Hani daha çok hani e, daha iyi olur diyor, diyorlar ve ben dinliyorum. Güzel yani, hep <laughs> edebiyat böyle yaptığımda sakız çiğneyerek yapıyorum bazen. Ee, daha çok akılda kalıcı olur diyorlar hani ve önemli olan yerler, önemli olan yerler dediğim hani aklınızda kalamayan yerleri, diğerleri aklınızda kalır. Mesela X şeyi aklınızda kalmaz. Onu direkt böyle direkt çizerseniz mavi ya da fosforlu kalemle işte daha çok akılda kalacağını söylüyorlar. Böyle teknikler vardır. İsterseniz bunu çekerim. Ama önce sizin yapmanız gereken, lütfen ve lütfen insanların sözüne takmayın. İnsanlar hep boş konuşur, hep konuşur. Hep. Sizi böyle yoldan çıkaracak ne varsa söyler. Neden? Çünkü sizin iyi olmanızı istemiyorlar. Sizin onlardan daha üstün olmanızı istemiyorlar. Bu yüzdendir. Hani şöyle deriz ya.
Otururuz ya ben niye diğerleri gibi olamıyorum? Diğerleri de diyordur ki ben niye bunun gibi olamıyorum diyordur sizi gö- göstererek mesela. Bu şekilde yapmayın. Ben bu şekilde yaptım ve aşırı böyle aşırı yanıldım. Başta benim mesela hedefim beyin cerrahı olmaktı. Beyin cerrahı çok istiyordum mesela. Aşırı istiyordum. Ben ortaokul full beyin cerrahı istiyordum ama bazı gereksiz insanların sözüne baktım ve sayısalımı biraz yavaşlattım ve sözlere daha çok ağırlık verdim. Yani aslında İngilizceye ağırlık verdim. Başka dillere ağırlık verdim ve sayısal uçtu gitti. Sözleri de işte yapabiliyordum ama liseye geldiğimde daha iyi oldum. Daha başarılı oldum. Ama eğer ben mesela birkaç insanın sözünü dinlemeseydim ben şu anda belki okulumuzda sayısalda birinciydim mesela. Çünkü sayısal çok çok iyiydi arkadaşlar. Aşırı iyiydi yani. Arkadaşlar çok iyiydi. Ama yani dediğim gibi siz insanlar sözüne bakarsanız siz hep kaybedersiniz. İnsanlar dediğimde hani böyle anneniz babanızın öner- öneriler değildir. Önerileri bir kenara bırakalım. Hani e, benim önerim bence sen bunu yapabilirsin. Bence sen şunu yapabilirsin. Bunlar normal olan şeylerdir. Bunlar öneridir dediğim gibi. Ama varsayımda bulunayım. Mesela ha tarih öğretmenliği mi? Uf, sen de atanamazsın. Boş ver. Böyle yapan kişileri direkt hayatınızdan çıkartın arkadaşlar. Direkt hani size kötü olan, kötü örnek olan kişileri çıkartın. Sonuçta siz o kişiden mi korkuyorsunuz? Direkt hani yetkili kimse, kim varsa aileniz, babanız ya da okuldaysanız gidin direkt söyleyin hocaya. Neyden şey yapıyorsunuz, çekiniyorsunuz ya da hani böyle kişiler varsa çıkartın cidden. Böyle kişiler devam ederseniz cidden sizin hayatınız için çok sağlıklı olmaz. Kendiniz için de çok sağlıklı olmaz. Eğer cidden başarıya ulaşmak istiyorsanız lütfen şunları yapmayın. Lütfen yapmayın. Yaparsanız sonra da ay ben niye şunu yapamadım, ay ben niye bunun sözüne baktım deyip yakarırsınız ki ben de öyle yaptım. Bakın arkadaşlar beyin cerrahı ne demek? O kadar iyiydi sayısalım ya. Sözlerim çok kötüydü ama geçiyordu hocalar çünkü sayısalım çok iyiydi. Bir baktım geldim ortaokul sekize sona geldim. Baktım birkaç gereksiz insan sözünü dinliyorum. İşte işte benim hakkımda kötü eleştiriler yapan, benim istediğim bölüm hakkında, beyin cerrahı hakkında. Ben ne yaptım? Gittim dile. Dile gittim yani. Dile gittiğim dedim yani şey dil öğrenmeye başladım ve şu anda İngilizce seviyem arkadaşlar B iki C bir seviye arası. Ee, Rusça biliyorum. Yani Rusça tabii bir orijinal aksanla bilmiyorum. Tabii orijinal aksanla ne gerek varsa bilmiyorum. Çünkü ben arkadaşlar Horasan Türkmeniyim ve Türkmence de biliyorum, Azerice de biliyorum, Türkçe de biliyorum. Şimdi eğer ben o iki insanın sözünü e, anladıktan sonra biraz daha düşünüp Hatice sen ne yapıyorsun ya demeseydim emin olun arkadaşlar ben şu anda ne İngilizce B iki C bir yapabilirdim, ne edebiyat yapabilirdim, ne de şunu yapabilirdim. Hani X yapamazdım yani. Şu anda bu, bu yerlere gelemezdim. Şu anda belki Anadolu Lisesi'nde değil rastgele bir meslek lisesine giriyordum yani. İyi ki demişim ki size hani şöyle yapın. Böyle oturun. Ya ben ben ne yapıyorum ya deyin hani eğer kendinizden bayağı şüpheliyseniz durun düşünün, gözlerinizi kapatın. İşte Durun düşünün, gözlerinizi kapatın hani e, ben niye böyle yapıyorum? Hayır yani benim böyle yapmamın sebebi ne? Böyle hani yapın, tamam mı? Gözlerinizi kapatın ve düşünün hani o kimler sizi böyle yapmaya zorluyor? Hani kimler? Hayatınızda kimler sizin, e, sizden daha fazla sizin hayatınıza yön veriyor, sizi sevmiyor? Kim düşünün ya? Direkt hayatınızdan çıkarın. Önemli mi? Kuzenin mi? Hiç fark etmez. Senin hayatında kötü örnek oluyorsa senin kuzeninin senin hayatında ne işi var? Senin arkadaşın sana kötü örnek oluyorsa senin arkadaşının senin hayatında ne işi var acaba? Arkadaşlar böyle yapmayın. Ve şöyle dediğim unutmayın. Ve benim kullandığım bir taktik var. Bunu nasıl yaparsınız bilmiyorum. Bu size kalmış. Ben gözlerimi kapatıyorum. Bir kutu hayal ediyorum. Tamam mı? Böyle çok sıkıntılı olduğumda, kendimden şüphe ettiğimde ya da başkalarının benim hayatıma yön vermesinden biraz daha şüphe duyduğumda gözlerimi kapatıyorum. Bir kutu düşünüyorum böyle. Kendim üzerine kendi böyle kendi süslemelerimden bir şey var. Yani edebiyatsal bir şeyler var diyelim. İçine tüm sıkıntılarımı koyuyorum. Ama hani tüm şu anda benim vücudumdaki tüm sıkıntıları, hani kimler benim hayatıma zararda bulunuyor, kimler benim hayatımı seviyor. Hepsini koyuyorum. Hiç umurumda değiller. Kutuyu kapatıyorum ve denize atıyorum. Bu. Bu benim uyguladığım taktik. Arkadaşlar şöyle böyle yapın işte. Size nasıl kolay geliyorsa ama lütfen önce çok iyi bir hedef koymayı belirliyorsanız hayatınızdan boş insanları çıkartın. Çünkü eminim ki siz iyi hedeflere ulaşmaya çalışırken onlar sizin arkanızdan hayır yapma diyecekler ve siz onlara kanacaksınız. Her ne kadar isteseniz de istemeseniz de. Çok yılan insanlar ve ailenizi doldurabiliyorlar. Bu kadar bu kadar da video. Umarım lütfen umarım kend, bilgilenmişsinizdir. Umarım e, eğlenmişsinizdir videoda. Umarım yap, yap, yapmışsınızdır ya. Yani yaparsınız. Çok çok istiyorum yani. Şu anda nasıl istediğimi bilemezsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.